Merhaba, bugün sizlere Hibrigen olarak Ar-Ge çalışmalarını yakın zamanda tamamladığımız Bitki Genomik DNA İzolasyon Kitimizden bahsedeceğiz. Hibrigen Bitki Genomik DNA İzolasyon Kiti, otsu ve odunsu bitkilerin yaprak, tohum, kök ve yeşil gövdelerinden veya siyanobakterilerden spin kolon teknolojisiyle hızlı ve basit bir yöntemle genomik DNA izolasyonunu gerçekleştirir. Fenol kloroform kullanımına gerek yoktur. Kitimiz ile sekonder metabolit içeriği yüksek olan, DNA izolasyonu zor bitki örneklerinden genomik DNA'yı yüksek kalitede elde etmek mümkündür. Pürifiye edilen DNA, kontaminantlardan ve enzim inhibitörlerinden arınmış haldedir. Saflık değeri 1.7 ile 1.9 arasındadır. Elde edilen saf DNA sonraki aşamalar için farklı moleküler uygulamalarda kullanıma uygundur. Prosedür sadece 45 dakika sürmektedir ve bu muadillerine göre büyük bir zaman avantajı sağlamaktadır. Ar-Ge çalışmalarını yakın zamanda başarıyla tamamladığımız Bitki Genomik DNA İzolasyon Kitimiz, başta Tarım Bakanlığı olmak üzere gıda laboratuvarlarında, ayrıca ziraat fakültelerinin bitki biyoteknolojisi bölümlerinde ve akademik alanda ilgiyle kullanılmaktadır. Türkiye'nin birçok üniversitesine numunelerimizi gönderdik ve hepsinden olumlu ve güzel yanıtlar aldık. Bugün sizlerle bitki genomik DNA izolasyon kitimiz hakkında konuştuk. Ürünlerimizle ilgili gelişmeleri takip etmek isterseniz bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir ve YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.